Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şerif. Ee, bu videoda bunu hazırlamak istedim. Herkes okusun diye. Arkadaşlar, e, Minecraft'ı sildim, tekrar yükledim çünkü Minecraft'ım bozuldu. Ben de bunun yerine böyle bir kocaman bir ev hazırladım. Videodan önce yaptım. Çünkü o, o evin için. Yani bak bak yarasa. Tıkı amına kodum çocuğu ya. Bakın. Ev çok güzel. Yani bak böyle bir ev. İlk mutfağımızdan başlayalım. Mutfağımız şöyle. Ailece geliyorlar. Buradan yemek yiyorlar. Bu da basınç plakası. Hmm. Burada işte fırın, yemek pişirir. Buraya dolap mesela. Yani burada işte anladınız siz arkadaşlar. Hmm, sonracığıma burası da çalışma çalışma odası. Çocuk odası gibi bir şey. İşte burası böyle gardırop. Burası da kızın gardırobu. Bu da kızın yatağı işte. Burası kardeşlerin yatağı. İkizlerin yatağı. Ee, burası bilgisayar ama pek benzemedi. Ee, burası da işte çalışıyorlar burada da. Çocuklar ödev falan yapıyorlar. Ee, şimdi başka bir şeye geçelim. Burası da böyleydi. Ee, burası tuvalet. Buradan geliyorsunuz. Elinizi falan yıkıyorsunuz. Ee, burada tuvaletinizi yapıyorsunuz. Tabi herkes sifonu çekmeyi unutmasın. Aa dur bir tane de şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Ha. Sonra gelirsiniz buradan sifonunuzu çeker gidersiniz. Ellerinizde yani tabi hmm, buradan silmemiz gerekir ama Allah Allah. Buradan silmemiz gerekir ama e, ona göre bir mod mu yükleseydim dedim de. Bir yerde onda mod ne arar yani böyle bir sekizde mod çalışmadığı için böyle. Yani öyle işte aman siz boş verin ya. İşte buradan da işlerinizi buradan alırsınız buradan. Çıkarsınız. Ve burası da banyo. Gelirsiniz buradan yıkanırsınız, şıkıdık şıkıdık falan oynarsınız, sonra çıkarsınız. Kapıyı kapatırsınız. Havlu, havluyu unuttuk. E boş verin, havlu olmazsa olur. E işte sonra işte böyle bir şeyler yaparsınız. E çok güzel bir ev. Yani burası da yok işte burası da oturma odası. Yani oturma salon. Burası da salon.
Ya çok güzel değil mi yani Allah aşkına bak. Şuraya gelirsin şöyle. Şöyle. Heh. Merhaba arkadaşlar. Bu bölüm. Lan şunu şuraya. Bir dakika. Nerede nerede? Ha. Şöyle koyalım. Tamam. Şurada böyle izlersiniz. Şurada televizyon da şurayı şöyle yapalım. L E D T V. Şimdi, e, bu da bunlar da hoparlör. Yani buradan kumanda, kumanda falan yok ama güzel işte. Burada vakit harcamayalım. Ee, işte her yeri gördünüz. E, tepesi de böyle. Öyle yaptım tepesini de. Şöyle çekelim yine. Şöyle kıralım. Şurası işte bu bölümde yapacağımız şey. Ee, arkadaşlar bu bölümde böyle bir şey yapacağız. Ee, buranın adı ne derseniz belediye parkı yapacağız arkadaşlar. Belediye parkı yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzmuş lan bunu. iki, dört, altı, sekiz, dokuz aynen. iki, dört, altı, sekiz, on. Şunu koşalım, şunu kır. Tamam, şimdi tamamdır. İşte bu bölümde belediye parkı yapacağız ve şuraya bir hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Dur ya, şu yazıyı değiştireyim. Değil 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 değil. Allah ya, kastı ya. Hı. Kapat. Ya böyle daha iyi ya aslında. Bakın her şey falan çok güzel. Böyle daha iyi ya. Ne? İki yerde yok. Bunu kırıyoruz. Yapıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Onun ona bakın burada. Ha, neyse ya. Bakın. Şura. Burasını yaptım. Şimdi şuraya, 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 şuraya. Evet, şuraya bir tane daha yapıyoruz.
Dur bir dakika. üç. bir, iki, üç. Demek ki bura. Şurası. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kıralım. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Hmm. Şöyle. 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 Şimdi Allah Allah. Yapalım. Arkadaşlar sıkıldıysanız videoyu ilerletebilirsiniz. Ee, öbür videoda da ne gelecek? Tabii ki de öbür videoda da neydi lan onun adı? Öbür videoda Air'a gelecek. Ondan sonra G T A, hep Minecraft, Minecraft gelmeyecek tabii ki. Sonra işte G T A San Andreas'te bir seri bitireceğiz. G T A San Andreas'te bir seri bittikten sonra bu seri, yani yeni bir seri daha yapacağız arkadaşlar. Ee, işte yeni bir seriye başlayacağım. Yani bir yeni oyuna falan. Outlast falan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şurada. Şurada da çekeceğim. Yani çok güzel şeyler var. Bir de mobil gelsin. Yani tablet gelsin. Gene yani devam edeceğim şey çekmeye. Neydi onun adı? Clash of Clans çekmeye devam edeceğim. Tabletten de çekerim belki Minecraft Survival falan. Ee, nasıl yapılır videoları da gelecek. Siteyle ilgili birkaç şey de gelecek. Şimdi şöyle yapalım. Taş atalım. Taş. Taş. Hmm. Hmm.
Taşıyacağım. Ah. Kırık taş. Taş bu açıdan çok güzel olur. Ee, şundan yapalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Sıkıldıysanız videoyu ilerletebilirsiniz. Zaten bu belediye parkı bir bölüm bir bölümde bitmez arkadaşlar. Bu belediye parkı üç bölümü alırdı zaten. Şimdi dördüncü bölüme kadar belki uğraşabiliriz bu belediye parkına. Çünkü belediye parkı bayağı büyük yani. Şuradan. Yok ya, burayı yapmamız gerek yok. Bir dakika. Lütfen. Evet. Ah, gene yanlış yaptık. Şunu hemen yapayım. Yok ya, hep yanlış yapıyorum. Fark etmiştim mesela. Yanlış var demiştim ben burada. Kır, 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 kır. Kır kardeş kır. Şimdi diye bir tane daha yapacağım da. Ya of. Şuradan böyle. Arkadaşlar sıkıldıysanız videoyu ilerletebilirsiniz. Aa, bu belediye parkı uğraştıracak gibi yapıyor da bir dakika.
Belediye falan hepsini yapacağım da belediye bir yedinci bölümde falan gelecek. Belediyeyi erken yaparsak olmaz. yedinci bölümde yaparız belediyeyi. Sonra güzel bir şeyler yaparız. Hmm. Şöyle yapalım. Şöyle ve şöyle şöyle. Her bölüm yani bunu böyle iki kulübe yaparız. Böyle böyle. Şundan şunu koyduk mu? Tamamdır. Şimdi böyle bir şey yapalım. Şimdi şurası oyun alanı. Şöyle yapalım. Hmm. Ee, şunu da şöyle mi? Bir dakika. Aman yanlış yapıyorum. Ee, şöyle gelecek. Ee, şöyle. Şöyle gelecek. Tamam. Ulan. Bir, iki, dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakalım. iki, üç, dört, beş. Allah Allah. Hata var gibi duruyor. Şuradan da gel.
Bak, bak bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz var. bir, iki, üç, dört, ah, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, bir daha yapalım. Biliyordum aslında. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.